Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün World Football League, yani Dünya Süper Lig oynuyoruz ve müthiş bir futbol oyunu. Ee, arkadaşlar bugün yeni bir kupa ligi yapıyoruz. Türkiye'yi finale taşıyacağız. Hedefimiz bu. Ee, maçlar beş dakika olsun. Ee, tabii ki de oyunda Türkiye'de var, Avrupa. Şimdi ben bunları düzenleyip geliyorum. <laughs> Çok uzun sürecek. Evet arkadaşlar, kurdum. Başlıyoruz. İlk maçımız Slovakya'yla. Hemen şuradan. Evet. Yok lan, biz ev sahibi olak. Onlar. Hı, bence bu güzel. Dizilim bence dört dört iki C olsun. Bunun işe yaradığını bilmiyorum. E, yorumlarda belirtin. E, ben bunu böyle en ileri <laughs> alıyorum. Hadi. Bakalım. Bakalım bakalım. Evet, Nehit. Bu arada arkadaşlar bu isimlerin çoğu gerçek. Ee, ama oyunda küçük harflerle değiştirmişler. Mesela Gikhun. Gökhan demek. Servet. Bunu ben de bilmiyorum. Hadi. Ay. Oha, adamın üstüne çıkıyor hocam ya. Abi adamların savunması çok iyi. Hop şuradan. Abi Gökhan hadi al. Alır Gökhan onu. Servet. Hayır. Kal Hayır. Volkan. Bakın Volkan yazmış ama aslında gerçek adı Volkan. E, Volkan. Ya ne kadar benziyor görüyorsunuz. Hadi lan Samih, indirdin onu be. Samih dedim yanlışlıkla. Semih o. <laughs> Hadi lan oğlum. Adamların savunmaya bak ya. Bu arada arkadaşlar Efe e, yirmi abone olunca diss şarkısı çekeceğim diyorum. Hadi bir abone olun ya. Şöyle bir like'lar, aboneler. Hadi. Yalnız var ya, böyle sert geçeceğim ha öyle. İki laf diye bırakmayacağız yani. Anladınız. Bad boy'um bebeğim. Hadi lan.
Al. Uzun pas yetişti ama ileri gitti. Hayır. Neyse abi güzel şuttu. Abi neden hareket etmiyorsunuz? Ah, ah dışarıda. Baksana şuna ya. Ne güzel vurmuştuk ama dışarıya. Lütfen içinden vur. O fa. Kırmızı sarı kartı. Peki korktum. Çünkü Semih ben de kaptan. <laughs> En fazla golü atıyor. Bir yerlerde ne hitti. Hadi be. Abi yetişmiyoruz adama. Şöyle. Bu arada arkadaşlar Efe'ye de kanal açtık. Onu izlemek istiyorsanız izleyebilirsiniz. Ve bana hangi karakterler çıktı biliyor musunuz? Büyük kutudan Crow, büyük kutudan, Mega kutudan Frank. O bayağı oldu ama ben uzun zamandır Brawl Stars çekmiyorum. Yani çekmiştim de onu ben önceden çekmiştim. Bana dört aydır karakter çıkmıyordu. Yani iyi oldu. Bir de büyük kutudan Crow çıkması. Keşke videoda olsaydım, siz de gördünüz. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars oynayan kişiler e, I D'sini yazabilir. Yani I D derken yanlış anlamayın. Onlara arkadaşlık isteği göndereceğim. Ben de kendiminkini koyarım yorumlarda. Siz bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz. E, hatta benim bitti. Benim bir ara hesabım da çalındı. Onu da hemen size söyleyeyim. Ama geri kaptım. Tabii nasıl çalındı bilmiyorum. Dur bir dakika. Az daha gol yiyorduk. Bacağım sıkıştı bir yere. Arkadaşlar bu arada kanalımızda en sevdiğiniz video nedir şu anda? Yorumlara yazın. Ama yorumlara yazmıyorsunuz ya. Hayır. Lan bize atın şunu ya. Evet, havadan pas. Yetişti mi? Yetişti ama sonradan. <laughs> Ya. Hadi ya hadi. sıfır sıfır mı bitecek maç? Hadi. Lan oğlum nasıl tutuyorsun lan?
Hadi lan kendini orta açtım bildiğin. Kaleci. <laughs> Ya. Abi o kadar şut çektik. Yeter lan. Hadi lan buna değilsin. Abi bilerek mi yapıyorsun ya oyun? <laughs> Oynatmayın oğlum adamı. Gol! Gol gol gol! Gol! Evet budur. Türkiye bir, Slovakya sıfır. Şuna bak ya, helal lan. Ve ilk golümüz. Hadi lan. Biraz hayır. Abi gole mi gidiyorlar? Hayır, gol yedik. Nasıl? Abi ya. Adamlar gaza geldi tabii oğlum. Hadi şuradan vur. Güzeldi. Okey okey. Ya. Ne güzel gol atmıştık ya. Berabere bitmesin abi maç. Aa doğru lan, uzatmalar var. Nasıl? Kaleciden mi çıktı? Bizden nasıl çıkar oğlum? Abi oyun bizi tutmuyor ki. <laughs> Gördünüz mü? Adamın yerde üstüne çıktık. Bu arada arkadaşlar e, aklımda bir video fikri var. Adı O Ses Yuma Bu Ses Puma. Ne dersiniz, çekelim mi? Bence güzel olur. Oo, Volkan kendini aşıyor. Hadi abi ya. Bitti. Bitti ya. İstatistiklere bakalım. Bizim dokuz şutumuz var. Onların üç şutu var. yedi <laughs> kaleyi bulan <laughs> yedi tane şutumuz var. Onların üçü de yine. Bizim iki sarı kartımız var. üç faulümüz var. Bu ne oğlum? Biz bildiğin sarı kart üzerine oynamışız. Neyse sonraki maç. Videoyu yavaştan bitirmeliyim arkadaşlar. Yoksa maç yetişmez. Hmm, şimdi dur lan. Yetişir mi yoksa? Benim durdu. <laughs> Ama yetişmeyecek kesin. Çünkü biz denemiştik iki, iki maç bir video sarmıyor. Neyse arkadaşlar, bu videonun da bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Bay bay. Dur lan.